Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle herkese merhaba. Şöyle bir gelelim arkadaşlar. Ne yapacak? Şunu merak ediyorum. Yılan kılıcını yapmak çok zor biliyorsunuz. Yılan bıçağı bu. 120 level bıçağı son. Oyunun en yüksek kılıcı, en son kılıcı. Şunu bir parçalayalım bakalım ne atacak merak ediyorum. İki tane enerji attı. Pıh, koca yılan bıçağını parçaladık. Pıh, pıh. Ne verdi? Kontra konuşuyormuş. Açsın bakalım. Neyse. Ne diyormuş son gün içinde? Kırmızı iksir büyük satın al. Alayım mı? Gerek yok şimdilik de. Şöyle yapalım. Eldiven bitmiş. Eldivenlik bir şey değil. Şunu atalım. Onu taksın ikisini. Şurada kalsın. Ne yapacağız? Heh, şu simyayı bir açalım. 1, 2, 3, 4. Şu 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu 6 tane için önce şunu 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 tane kerpeten kullanaraktan süre özütü çıkarttık. Sürelerimizi kaç? 13 saatlerde. Şunları bir sırayla verelim. %30. %30'u şuraya verdik. Kaç etti? 21 saat etti. Bu neymiş? %30. Şuna da verdik. Kaç etti? Da 21 saat etti. %30 bir tane daha varmış. Onu da buna verdik. Kaç etti? 21 saat etti. %50. Oo, bu tamamlayacak. Bu bir günü bulduk. %5. %5 şuraya verelim. 15 saat etti. %5. O da 15 saat değil. %5 değilmiş lan. %30 muymuş o? 21 saat etti. Tamam. Bir tanesi de oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 tane daha taş çıkartalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Özütlerimize bakalım. %30, %50, %5, %50, %15. Şu %15'i basalım. Kaç etti? Bir gün etti. Şu %50'yi kime basalım? 15 saatlik amcaya. 15 saatlik amcaya %50'yi bastık. O da bir gün, iki gün oldu. Bu da 3 tane bir günü yakaladık. Geriye şu 1, 2, 3'ü kaldı. Hepsi de 21 saat, 21 saat, 21 saat. Tamam. Şu %5 ya. %5'i ekledik. Kaç etti? 22 saat etti. Şu %30'u ekledik. Bu da bir gün. Bir gün. Şimdi koskoca %50'yi basacağız. Yapacak bir şey yok. Bir gün, bir gün, bir gün. Hepsi bir gün oldu. Bir tanesi hariç. O da 22 saatte. Kerpeten kullanmaya devam edeceğim. Bir tane daha yapacağız. Ne olursa olsun bu %5 mi? %5 ile de bunu artık 21 güne tamamladım mı? 23 saat 24 dakika oldu. Olmadı. Bir tane daha taş yapacağım. Keseceğim. Kaç ettik? %5. Heh, şimdi tamamla. Yine %5. Tamam. Hepsi bir gün, bir gün, bir gün, bir gün, bir gün, bir gün oldu. Simyamız tamam. Şimdi tıklıyoruz. Taş arındırma. Evet. Önce beceriyle başlayalım. İki tane. Oo. Arttı. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ana. Yontulmuşa kaç tane geçmiş? Yontulmuşa baya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yontulmuş geçirdik. Hadi bakalım. Şimdi bunda sıra. Yakut'ta. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Geriye bir tane kaldı zaten. Arındır, arındıramaz tek başına. Bunu da şuraya koyalım. Ama koyamıyoruz. Neyse. Şimdi yontulmuştan Ender'e geçirmeye çalışacağız. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1 kaldı. Ne yapamayız. Kaç tane geçirmişiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tane. İyi, fena değil. Zaten antikaya geçirmedik. Antikaya geçirsek satar. Şimdi sıra yontulmuş Yakut'ta. Hadi başlayalım. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Allah Allah, hiç geçmedi ya. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yine geçmedi. Yine geçmemelere başladı. 1, 2, 1, 2, 3. Uf, hiç geçmedi. Aa, şanssızız. 10 tane geçirdik, öbüründe bunda hiç geçiremedik. 1, 2, 3, 4, 5 tane geçirebilmişiz topu topu. Antikamız var mı? Yok. Hiçbirinde yok. Şunda varmış. Bunda Ender'e geçirebilir miyiz? Ender'e geçti. Bir tane Ender'e geçirmişiz. Ama satamıyoruz tabi. Neyse. Şunu şuraya koyalım.
Yontulmuş bir tane kalmış. Endere o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de enderimiz var. Ya da 1, 2, 3, 4, 5 tane enderimiz var. Bakalım. Yine biriktirip biriktirip bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bazı simya denemelerimiz böyle oldu arkadaşlar. Simyadan pek bir şey çıkaramadık. Peki 40 tane de karanlığın sandığı açalım bakalım. Karanlığın sandığından bir şey elde edebileceğiz mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 9, 20 tanesini açtık. 20 tane de neler çıktı? Pot çıktı. Şuna, bu ne? 5 cennetin gözü bilezik çıkmış. Cennetin gözü bilezik 5 çıkmış. Zümrüt kolye. Şuralara karşı güçlü. Zümrüt kolye para ediyor mu? Cennetin gözü küpe çok para etmiyor. Bizim yakut küpemiz iyi. Kaç? 8 saat mi? O da 8 saate düşmüş. Ha. Bir tane cennet, bir tane cennet almak lazım. Neyse, bu neymiş? Çalı kuşu. Burada da şey yaptık. Şimdi buradan mama olarak pete yedireceklerimizi yedirelim arkadaş. Mesela bu mama. Azap kılıcı. Bu ne? Siyan bıçağı. Bu da mama. Çakır kuşu, bu da mama. Onun yerine bu boş siyah çelik. Şunu da yedirelim. Şu kasketi de yediriyoruz. O da bir işe yaramıyor çünkü. Kaç oldu? 1 milyon 200 bin tecrübe puanı kaptı. Şunu da yedirelim. Yedirdik. Cennetin gözü küpeyi de yedirelim. Şu bir işimize yarar. Şu bir işe yarıyor mu bilmiyorum. Şunu suralara karşı güçlü diyor, 95 diyor. Zeka ve şey veriyor ama büyü hızı. Cerrahlarına karşı koyma. O fena değil. Zeka veriyor, bir de şey veriyor. Bu kalsın. Onu kullanacağız. Bu küpeyi kullanmak daha iyi. Bu küpe değil bu. Kolye bu. Cennetin gözü kolye delici veriyor. Bundan vazgeçmem kolay kolay. Ne yapalım? Bunu şeye satabiliriz. Neyse, açmaya devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Açtık. Artı 5 bir cennet bilezik daha bulduk.
Mutluluk yelpazesi. Cennetin gözü kolye artı 5. Bu da gider para. Bunları satalım. Kaçtı? 35 milyonu bulmuşuz. 33 milyonda şeyi de gene doyuralım biz şeyimizi en iyisi. Hortlak dişi 6. Şunlara verdik. Sonra mutluluk. Ejder bıçağı. Ejder bıçağı. Kaç etti? 904 bin. Sonra siyah rüzgar takımı artı 7. Aa, bu da neymiş? Ok savunmasındaki bu satılır. 3-5 para eder. Şunu, şunu, şunu verelim. Şunu, şunu verelim. Yedirelim, kaç etti? 180k. 180k çok bir şey değil. Şu da satılır. Şu da satılır. Potları normal şeye satacağız. Marketini aç amca. Teyze. Hadi neysen işte. Potu sattık. Potu sattık. Potu sattık. Potu sattık. Potu bir daha sattık. Potu bir daha sattık. Ejderha kerpeteni. Bu da sürenin kerpeteni. Sürenin kerpeteni. Kaç tane süremizin kerpeteni kalmış? 28 tane, iyi, daha almaya gerek yok. Şunları şeyde satarız. Sıkıntı değil. Tamam. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bazı simya denemeleri yaptık. Biraz simyacılık oynadık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın. Bay bay.